Merhaba arkadaşlar, bu bir neler aldım videosudur. 6 Ocak 2026'da Kadıköy Salı Pazarı'na gitmiştim. Böyle bir bordo saten gömlek aldım. Manşetleri böyle kol düğmesi gibi yapmışlar. Bunu 40 beden aldım. Biraz bol dursun diye. 38'i falan da vardı. Bit pazarı tarafına yakındı. Kedi diye bir markası var, bakın böyle. Denedim, güzel durdu. İçinde böyle düğmeler de var. Şunları çıkartmayı düşünüyorum açıkçası. Sadece koldakileri bırakacağım. 200 TL'ydi. 200. Evet, geçiyorum şimdi bunu. Ne alırsanız 7.5 TL tezgahı var biliyorsunuz. Oradan şöyle bir ıslak mendil aldım. 8 adet var bunun içinde. Şöyle bir ıslak mendil 7.5 TL. Şöyle bir fırın ve ocak temizleme için tel fırça aldım. Bunu kullandım, yıkadım hatta. Kullandıktan sonra çok hoşuma gitti. Güzel temizliyor. Beğendim. İyi ki almışım diyorum. Sonra şöyle bir tarak aldım. Bununla kedimi tarıyorum. Şöyle buradan tutuyorsunuz. Şöyle tarayabilirsiniz ya da burada elinizi geçirebilirsiniz şu şekilde ya da ters taraftan. Kedim bayağı sevdi bunu bu arada. Tontiş. Sonra bir de şöyle 5 adet bulaşık süngeri aldım. 7,5 TL'ydi. Tanesi 1,5 TL'ye geliyor. Bence çok iyi fiyatı. Onun dışında üst katta tam pazar kapanırken böyle yerlere kumaşlar atıyorlar. Bazı tezgah sahipleri giderken kumaşları bırakıyorlar. Kedi evi içine koymak için böyle battaniye gibi bir şeye ihtiyacım vardı. Şöyle bir kumaş buldum. Bakın bayağı büyük bir parça bu böyle. Sweatshirt kumaşı gibi. İçi de böyle polar gibi şardonlanmış, yumuşacık. Bundan kesip kesip böyle kedi battaniyesi yapmayı düşünüyorum. Kedi evlerinin içine koyacağım. Böyle bir parça buldum. Ona çok yakın bir yerde de böyle yine bir tane daha lacivert, yine onun gibi daha büyük bir parça buldum. Bunu da yine kesip kedi evlerine koyacağım. Bunları ücretsiz aldım yere attıkları için. Bunların üzerinde biraz böyle beyaz iplikler falan vardı. Bakın defolu bir kumaş bu zaten. Onların beyaz ipliklerini temizledim. Ondan sonra çamaşır makinesine attım. Bir güzel yıkadım. Tertemiz oldular. Bunlardan sokak kedilerine battaniye yapacağım. Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Sıradaki videoda da Fatih Çarşamba Pazarı'ndan aldıklarımı göstereceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olun. Görüşmek üzere.